Herkese merhaba, ben Yağmur. Anlatı İzleri'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizi Türkiye müzik tarihinin en özel isimlerinden biriyle buluşturacağım. Erkin Koray. Onun hikayesi sadece bir müzisyenin hikayesi değil, bir dönemin, bir ruhun, bir isyanın ve içsel yolculuğun hikayesi. Hazırsanız gitar tınılarının ve Anadolu ezgilerinin iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkalım. Erkin Koray 1941 yılında İstanbul'da doğdu. Müziğe olan ilgisi çok erken yaşlarda başladı. Çocukken annesinin yönlendirdiği klasik müzik eğitimi ve çevresinde duyduğu plaklar, radyonun melodileri onun ilk öğretmenleriydi. Ama Erkin'in müziği sadece duymakla ilgili değildi. Hissetmekle, deneyimlemekle ilgiliydi. 1962 yılında Bir Eylül Akşamı adı ilk 45'liğini yayınladı. O yıllar onun için deneme yanılma dönemi gibiydi. Hem Batı'nın rock ritimleriyle tanışıyor hem de kendi içsel kimliğini keşfetmeye çalışıyordu. 1967'de çıkan Kızları da Alın Askere Aşk Oyunu ile artık Türkiye'de tanınmaya başlandı. O dönemde gençliği kendini ifade etmenin ve yeni bir ses bulmanın peşindeydi. 1968'de sahneye koyduğu Çiçek Dağı şarkısı gençliğin enerjisini ve umutlarını yansıtıyordu. Bu şarkı Anadolu'nun melodik derinliği ve Batı'nın rock ritimlerini birleştiren bir ilk kıvılcım gibiydi. İşte o zaman Erkin Koray'ın müziği sadece bir eğlence değil de bir kimlik arayışının sesi olmaya başladı. Bu dönem onun için hem deneme, hem keşif, hem de ruhsal bir yolculuktu. 1973'te çıkan ilk stüdyo albümü Erkin Koray ile 1967-1973 arasındaki çalışmalarının birikimini ortaya koydu. Ama asıl büyük adım 1974'te çıkan Elektronik Türküler albümüyle geldi. Bu albüm Psikedelik rock yani progresif dokunuşlar ve geleneksel Türk ezgilerini bir araya getiriyordu. Artık Batı etkisiyle Anadolu ruhu bir sentez halindeydi ve bu Anadolu rock'ın doğuşu demekti. O yıllarda Erkin'in şarkıları gençliğin yalnızlığını, isyanını, umutlarını dile getiriyordu. Gitar riffleri bağlama tınısıyla birleşiyor, her şarkı bir dönemin ruhunu yansıtıyordu. 70'ler ve 80'lerde Erkin Koray sadece popülerliğini yakalamadı. Kendi sesini buldu, kendine ait bir dil oluşturdu. Fesupanallah, Şaşkın, Arap Saçı, Estarabim gibi şarkılar bireysel ve toplumsal sorguyu birlikte taşıyordu. Doğu'nun melankolisi ile Batı'nın asi ruhu bir aradaydı. 1985'te çıkan Ceylan albümünde yer alan Çöpçüler ise o dönemin en karanlık, en yalnız şarkılarından biri. Bu şarkıda aşkın kaybı, düş kırıklığı ve yitip gitmiş umutlar bir araya geliyordu. Kör olası çöpçüler, aşkımı süpürmüşler sözleri adeta bir metafor. Süpürülmüş, çöpe atılmış hayalleri ve duyguları temsil ediyor. Dinleyen için bu sadece romantik bir hüzün değil, içsel bir çığlık aslında. Bir farkındalık, bir anı. Kaybettiklerimi hatırlıyorum ama hala hissediyorum diyor. Erkin Koray'ın olgunluk dönemi müzikte deneyselliğin ve özgürlüğün doruğa çıktığı bir dönem. 1977'de çıkan Erkin Koray Tutkusu albümü gene altyapısı aynı altyapısını sürdürürken elektronik dokunuşlarla müziğini yenileme isteğini ortaya koyuyordu. 80'ler ve 90'larda çıkan albümler Gün Ola Harman Ola ve Devlerin Nefesi geçmişin tecrübelerini bugüne taşıyor ve müziğini evrenselleştiriyordu. Her parçada hem yaşanmışlık, hem melankoli, hem de direniş vardı. Erkin Koray sadece bir müzisyen değil, bir ruh elçisi, bir yalnızlık şairi, bir dönemin sesi olmuştu. Onun müziği bize şunu hatırlatıyor. Acı çekmek, yalnız hissetmek, kaybetmek sadece karanlık değil, bir farkındalık, bir içsel yolculuk. Anadolu'nun ezgisi, rock'ın isyanı ve blues'un hüzünlü tınısı birleşiyor.
Her bir şarkıda bize kendi yolunu çiz, başkasının ritmine uymak zorunda değilsin mesajını veriyor. Dinlerken geçmişi, bugünü ve iç dünyamızı sorguluyoruz. Belki hepimiz bir Erkin Koray melodisi arıyoruz. İçimizdeki isyanı, yalnızlığı, umudu hatırlamak için. Bugün sizinle beraber Erkin Koray'ı konuştuk. Erkin Koray'ı konuşurken sadece bir müzisyen değil de bir dönemin, bir ruhun ve bir kimliğin sembolü olarak konuştuk. Onun gitarı, sesi ve şarkıları bize gösteriyor ki özgürlük sadece sözlerde değil, notalarda, tınılarda, cesurca deneyimlenen hayatlarda saklı. Her kuşak kendi Erkin Koray'ını keşfediyor. Her melodide kendinden bir parça buluyor. Ve belki en önemlisi şudur ki Erkin Koray'ın müziği sadece geçmişi hatırlatmaz, geleceğe de ışık tutar. O köksüz değil, kökleri Anadolu'da, gözü göklerde bir sanatçıdır. Onun şarkıları hala canlı, hala taze, hala içimizde yankılanıyor ve biz dinledikçe, hissettikçe kendi içimizdeki melodiyi buluyoruz. İşte bu yüzden Erkin Koray sadece bir isim değil, bir ruh hali, bir yolculuk, bir isyan, bir kimliktir. Onun dünyasında kaybolurken kendi iç dünyamızı da keşfediyoruz. Anadolu Rock'ın sesi, içsel yolculuğu, özgürlüğün ve direncin sesi. Ve biz hala dinlemeye, hissetmeye, yolculuğa devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bugün sizlerle beraber Erkin Koray'ı konuştuk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bizlere eğer ki diğer sosyal medyalardan takip etmek isterseniz bizler hesaplarımızı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.